Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir videoyla yine sizlerledir. Sizlere Kanal 7 ekranlarının günlük dizisi olan Emanet dizisinden bahsedeceğim. Emanet dizisi yeni bölüm çekimleri hızla devam ediyor arkadaşlar. Gitgide izleyici kitlesi toplayan Emanet dizisi birçok hayran kitlesi topladı arkadaşlar ve herkesi Kanal 7 ekranlarına kilitledi. Muhteşem oyuncu kadrosuyla Emanet dizisini sevdirmeye becerdi arkadaşlar. Dizinin başrol oyuncuları İbrahim Halil ve Sıla Türkoğlu muhteşem performanslarıyla herkesi hayran bırakıyor ve Yaman ve Seher karakteriyle muhteşem görüntüler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bakalım Emanet dizisi yeni bölümde neler yaşanacak? Yaman Kırımlı'nın Seher'i kıskanması ortaya çıkacak mı? Ve Seher Yaman Kırımlı'nın ona göz koymasını anlayabilecek mi arkadaşlar? Diziden gelen yeni haberler, yeni görüntüler, kamera arkası görüntüler kanalımızda bulunmaktadır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.